Müsaitsen iki dakika çatı katına gel. Önemli.
Ne oluyor ya? Evli olmadığını bildiğimi mi biliyor ki bu?
Aa, adama bak ya. Bir de beni utanmadan çatı katına çağırıyor. Geliyorum. Geliyorum ama içinden geçmeye geliyorum Ateş Efendi. Hadi bakalım.
Ayşen? Ne işin var kızım senin burada?
Abi, asıl senin ne işin var burada? Bana mesaj geldi de şeyden.
Ha bana da Yasemin'den mesaj geldi. Bunlar kesin bir şey çeviriyor, ben sana söyleyeyim.
Hayırdır inşallah.
Yürü bakayım.
Geldiler oğlum, geldiler, geldiler.
Tamam aç hadi kapıyı o zaman.
Çarşaf, çarşafı çıkar.
Şu çarşaf mevzusu artık bitsin istiyorum. Yeter.
Ah.
Al, al çarşafını. Ah, elime battın.
Ah.
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Buyurun. Hayatım. İlk misafirlerimiz geldi.
Biz misafir değiliz birader. Ev sahibiyiz.
Aşkım.
Hı.
Ev sahiplerine ne ikram edelim?
Aa, sudan başka bir şeyimiz yok maalesef hayatım. Kusura bakma.
İstemez zaten. Niye çağırdınız buraya?
İşte bunu sormana çok sevindim. Hepimizin hayatını derinden etkileyecek bir planım var. Bunu açıklamak için çağırdık sizi. Adamımız bu.
Ben biliyorum zaten.
Kenan Varan. dört milyon takipçisi var. Şimdi bu arkadaş dükkana gelip has mantım hakkında iyi şeyler yazarsa has mantım ihya olur. Bir de influencerlarla gazladık mı
Ofisi?
bu iş tamam. Ne diyorsunuz?
Ateş iyi bir şey söyledi Demir. Kabul et işte. Bak, dükkan kâra geçer. Ayşe'nin workshop parası bile çıkar.
Bir dakika bir dakika. Siz benim workshop işimi nereden biliyorsunuz ya? Ayrıca benim özelimden size ne?
Ayşen'cim, <laughs> farkındaysan aynı çatı altında yaşıyoruz. Hepimizin birbiri hakkında bir şeyler bilmesi normal değil mi?
Tabii tabii.
Tabii tabii.
Neyse. Şöyle anlatayım ben sana. Ee, şimdi aynı çatı altında yaşıyoruz ya. Ben bunu Yasemin'le konuştum. Yani anladığım kadarıyla bu workshop senin için önemli. Şimdi sen istesen de, istemesen de Celal amca ile Perihan abla seni bu kursa yazdırmazsa çok üzülecekler. Yani kendin için olmasa bile anne ve baban üzülmesin diye bu workshop olayını kabul etmek zorundasın gibi bir durum var. Ama tabii yine de siz karar verin yani biz bir şey söylemeyelim.
Hiç söylemediniz zaten.
Abi, şimdi önemli olan A V M'ye kaçan müşteriyi bizim dükkana çekmek değil mi?
Kahraman bakkal şekli diyorsun sen.
Hı. Tamam o zaman. Şimdi bu adam gelirse eğer dükkana masa örtülerini falan değiştirmek lazım. Bir de ne bileyim böyle küçük çiçekler falan koyarız ha?
Ne, iyi de onun için de para lazım.
O iş bende. Bak çıkma kumaşlardan ben masa örtüsü falan zaten dikerim. Çiçeği de hallederiz bir şekilde.
Yalnız bir şey söyleyeceğim. Böyle çok güzel organize oluyoruz falan, bu harika bir şey ama burası çok sıcak arkadaşlar. Bakın ne güzel terasımız açık. Hadi teras açık.
Ya gerçek aşksan?